Hava görünmez olabilir ama etkisi çok büyük. Bugün açık hava basıncını ilk kez ölçen bilim insanıyla tanışıyoruz. Evangelista Torricelli. bin altı yüz sekiz İtalya doğumlu Torricelli kendine şunu sordu. Hava gerçekten bir ağırlığa sahip olabilir mi? Bu sorunun peşinden gitti ve cam bir borunun içini cıvayla doldurdu. Sonra boruyu ters çevirip deniz seviyesindeki cıva dolu bir kaba batırdı. Borunun alt ucu açıldığında cıvanın bir kısmı kaba boşaldı. Ama borunun içinde hala cıva kalmıştı. Torricelli işte tam o an fark etti. Onu yukarıdan çeken bir kuvvet yoktu. Cıvayı orada tutan şey dışarıdan gelen açık hava basıncının ta kendisiydi. Bu deneyle barometreyi icat etti ve açık hava basıncının varlığını bilimsel olarak kanıtladı. Bazen bir tüp cıva bilim tarihinde dev bir patlamadır. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki dahide görüşmek üzere.